Muhterem arkadaşlar, değerli basın mensupları, değerli misafirler. Saadet Partisi olarak düzenlediğimiz basın toplantısına hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi basın toplantımıza göstermiş olduğunuz yakın ilgi ve alaka için teşekkür ediyorum. Ekranları başında bizleri izleyen kıymetli vatandaşlarımızı, gönüldaşlarımızı hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, konuşmamıza başlamadan önce Genel Başkanımızla ile ilgili güzel bir gelişmeyi sizinle ve kamuoyu ile paylaşmak istiyorum. Muhterem Genel Başkanımız Sayın Temel Karamollaoğlu bir müddettir önce hastanede, sonra da evinde geçirdiği tedavi ve istirahat dönemini bitirerek hamdolsun aramıza Saadet Partisi'ndeki görevinin başına dönmüş bulunmaktadır. Bu güzel haberi sevinç ve mutluluk içinde sizinle paylaşmış oluyorum. Kendilerine tekrar geçmiş olsun diyor, sağlık ve afiyetler niyaz ediyorum. Değerli arkadaşlar, kıymetli basın mensupları, ülkemizin her bir köşesine rahmet yağıyor. Öncelikle uzun bir kuraklık döneminden sonra beraberinde getireceği bereketler nedeniyle şükürler olsun diyoruz. Diğer taraftan kar yağışları ve aşırı soğuk havaların sebep olduğu olumsuzlukları da maalesef ülke ve millet olarak yaşıyoruz. Trafikte aksamalar, hatta tamamen kapanan yollar, özellikle İstanbul başta olmak üzere kar engeli nedeniyle hava alanları ve karayollarında saatlerce mahsur kalan vatandaşlarımız, bu karda kışta evi barkı olmayanlar veya evi yurdu olup da ısınamayanlar, ısıtamayanlar, şiddetli geçim sıkıntısı içinde yaşayan, birkaç tane daha ucuz ekmeği alabilmek için bu kış ve soğuk havalarda, şartlarda, kuyruklarda beklemek mecburiyetinde kalan milyonlarca yoksul ve emekli insanımız. Her birinin sıkıntısını yüreğimizde hissediyoruz.
Kamusal hizmet sunan tüm yetkili kişi ve kurumlara buradan çağrıda bulunuyoruz. Gerekli ve yeterli tedbirleri lütfen zamanında ve eksiksiz şekilde alın. Hiçbir insanımız bu zor şartlar altında aç ve açıkta kalmasın. Kamusal imkanları sonuna kadar kullanarak evlerde, yollarda ve ulaşım terminallerinde mağdur, mahsur, mahzun ve çaresiz kalmasına neden olmayın. Bilinç ve sorumluluk düzeyi yüksek medeni bir toplum olarak kamusal hizmetleri halkımızın, milletimizin ayağına kadar götürelim. Bu temenni ve değerlendirmeleri hiçbir siyasi görüş, parti, kurum ve kuruluş farkı gözetmeksizin açıkça ve büyük bir samimiyetle dile getiriyoruz. Böyle zamanlarda siyasi hesap ve kaygıları öne çıkarmak, o kaygıyla kamusal hizmetleri sunmak ahlaki olmadığı gibi insani bile değildir. Gaziantep'te şöyle olmuştu da İstanbul'da böyle oldu. Aslında orası merkezi hükümetin görev ve yetki sınırlarında ama diğer taraf şu belediyenin yetki alanında. Büyükşehir çalışıyor ama ilçeler çalışmıyor. İlçe belediyeleri yolları açtı fakat büyükşehir üzerine düşen, e, düşeni yapmadı gibi bir takım değerlendirmeler. Bu tür cümlelerin hiçbiri bir kamu görevlisi ve siyasi sorumlu için asla ve asla mazeret olarak kabul edilemez. Ve bu eskilerin deyimi ile sakim bir mantıktır ve bu mantığı asla doğru bulmuyoruz. Bizim için asıl ve önemli olan hiçbir vatandaşımızın mağduriyet yaşamamasıdır. Tüm kurumlar tam bir işbirliği halinde hareket etmeli ve bu sınavı hep birlikte başarı ile vermeliyiz. Milletimize ve devletimize yakışan da esasen budur. Burada bir başka uyarıyı da özellikle vatandaşlarımız için yapmak istiyoruz. Vatandaşlarımız da getirilen kural ve tedbirlere hassasiyetle riayet etmelidirler. Bu yoğun kış hava şartlarından olumsuz etkilenen herkese geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Değerli arkadaşlar, iktidar tarafından rekabetçi kur ve kur garantisi modeli ile üretimimizin artacağı, yatırım ve istihdamın genişleyeceği, ihracatın artırılacağı, böylece içine düştüğümüz ekonomik kıskaçtan kurtulacağımız ifade edilmişti.
Ancak her zaman olduğu gibi hükümetin vaat ettiği ile karşılaştığımız, yaşadığımız gerçekler arasında fersah fersah uzaklıklar bulunmaktadır. Nitekim iki bin yirmi iki Ocak ayı değerlendirmelerine göre gıda fiyatlarındaki yıllık değişim yüzde olarak ekmek, un, bulgur ve makarnada yüzde seksen nokta yirmi dört, süt, süt ürünleri ve yumurtada yüzde yetmiş üç nokta on sekiz, yağda yüzde seksen, meyvede yüzde doksan altı nokta altı, sebzede yüzde yüz altmış yedi, bakliyatta yüzde doksan dört, diğer, e, ürünlerde de yüzde elli iki civarında bir artış meydana gelmiştir. Ortalama, özellikle gıda maddelerindeki ortalama oran ise yüzde seksen yedi nokta altmış beştir. Bu yüksek fiyat artışlarına rağmen yeterli gelir artışına sahip olmayan işçimiz, memurumuz, emeklimiz bu kış şartlarını geçirmekte bu yıl iyice zorlanacak gibi görünmektedir. Çünkü yapılan araştırmalara göre ülkemizde dört kişilik bir ailenin açlık sınırı dört bin dokuz yüz yirmi dört T L'ye ulaşmış bulunmaktadır. Daha yeni tespit edilmiş ve büyük bir artış olarak takdim edilmiş olan asgari ücret ise dört bin iki yüz elli T L'dir. Kısa zamanda açlık sınırı ile asgari ücret arasındaki fark üzüntüyle belirtmek istiyorum ki A eksi altı yüz yetmiş dört T L olmuştur. Tabii ki bu durumda daha ucuza ekmek alabilmek için halk elbette ki ekmek kuyruklarında sıra beklemek zorunda kalacaktır. Bu şartlarda kışı geçirmek mücadelesi içinde olan ülkemiz şimdi de ekonominin can damarı niteliğinde olan üretim üsleri durumundaki organize sanayi bölgelerinde üç günlük enerji kesintisiyle karşı karşıya kalmış bulunmaktadır. Üç gün boyunca organize sanayi bölgelerinde hiçbir üretim yapılamayacak, verilen taahhütler yerine getirilemeyecek, bunlara gelecek cezalar yüklenilecek. Bu durumda organize sanayi bölgelerinde faaliyet gösteren sanayi kuruluşlarının doğal olarak ülkemizin ekonomik zararı, ülkemize olan ekonomik zararı milyar dolarları bulacaktır. Yapılan hesaplamalara göre ise sadece demir, çelik ve e, otomotiv sektöründe bu ekonomik kaybın bir milyar doları aşacağı söylenmektedir.
Yılbaşından bu yana sanayide kullanılan doğal gaza yüzde ellinin üzerinde bir artış yapılmışken, üstüne üstlük tedarikte de büyük sıkıntılar yaşanırken, Türkiye'nin sadece siyasi alanda değil, ekonomik alanda da nasıl bir yönetim kriziyle karşı karşıya bulunduğu açıkça görülmektedir. Doğal gaz ve elektrik zamlarının yanında yaşanacak olan kesintiler, şüphesiz ki tüketicinin karşısına zaman içerisinde zamlı ürünler olarak çıkacaktır. İşte o zaman hükümet şimdiye kadar olduğu gibi mesul olduğu sonuçları görmezden gelerek üreticilerin fahiş fiyat uyguladığını ya da stok yaptığını iddia ederek yine sorumluluktan kaçma cihetine gidecektir. Bunun için çalışacaktır veya sorumluluğu dış güçlere yıkmaya çalışacaktır. Aslına bakılırsa muhalefet partilerinin muhalefet yapmasına bile gerek kalmış değildir. İktidar kendi bürokratları ve kendi içindeki gruplar tarafından adeta bir oyuna getirilmekte, siyasi geleceği riske atılmaktadır. Doğalgaz rezervlerinin zamansız, ölçüsüz ve tedbirsiz kullanılması, zamanında sözleşmelerin yenilenmemesi, mevsimler, mevsimsel şartların neler getirebileceğinin önceden tahmin edilememesi, planlama anlayışını terk etmek sanki marifetmiş gibi gösterilerek plansız ve programsız harcama alışkanlığı vesaire. Yani iktidar sadece döviz rezervlerini değil, doğalgaz rezervlerini de eritmiş bulunmaktadır. Sonuç, sebepleri ne olursa olsun enerji kesintisi nedeniyle Türkiye çapında organize sanayi bölgelerinde üretim sömestr tatiline çıkarılmış bulunmaktadır. İnşallah sonumuz hayırlı olur ve bu tür kesintiler tekrar yaşanmaz. Yaşanmaz. Bu ülke hepimizindir. Bir başka hususu da dikkatinize sunmak istiyorum. Sürekli olarak makyajlı rakamlarla ihracatın arttığından, Türkiye'nin büyüdüğünden söz eden hükümet, bu rakamların, bu büyümenin vatandaşın yaşam standardına neden bir türlü yansımadığını veya yansıtamadıklarını açıklamamaktadır. Faiz sebep, enflasyon sonuçtur denilerek başlanılan yolda enflasyon düşmek bir yana sürekli yükseliş kaydetmektedir. Buna paralel olarak faiz oranları da artmaktadır. Hükümet bankaları N A S gerekçesiyle düşük faiz oranları ile fonlarken, Vatandaşa yüksek oranlarda faiz uygulamasına aynı gerekçeyi ileri sürerek müdahale etmemekte veya edememekte veya bunu siyasi bir tercih olarak kullanmaktadır. Bu politikaların sonucu, sonucunu görmek isterseniz size bir tablo sunayım. Almanya ve Türkiye'deki ilk altı vergi rekortmeni firmalar şunlardan oluşmaktadır. Almanya'da birinci derecede Volkswagen firması, ikinci derecede Daimler Mercedes firması, üçüncü derecede B M W dediğimiz firma, otomotiv endüstrisi, dördüncüsü bir enerji firması olan E on ve beşinci olarak da Deutsche Telekom ve altıncı da Siemens. Bütün bunların hemen hepsi üretime yönelik temel endüstriler ve büyük firmalardan oluşmaktadır. Türkiye'ye gelince, Türkiye vergi rekortmenleri açısından tabloya baktığımızda şöyle bir manzara göstermektedir. Birinci sırada Merkez Bankası vergi rekortmenidir. İkinci sırada Ziraat Bankası yer almaktadır. Üçüncü sırada İş Bankası, dördüncü sırada Yapı Kredi Bankası, beşinci sırada Garanti Bankası ve altıncı olarak da Vakıfbank. Yani bir başka ifadeyle finans sektörü faiz uygulamalarıyla önemli miktarda bir kar elde etmekte, kazanç elde etmekte ve bunlara tahakkuk ettirilen vergi ile vergi rekortmeni durumuna gelebilmektedirler. Aziz milletimiz, bu manzarayı siz daha iyi takdir eder, daha iyi değerlendirebilirsiniz. Türkiye'deki ekonomik sistemin, takip edilen ekonomi politikasının ve iktidarın temel hedeflerinin hangi istikamette tahakkuk ettiğini siz daha iyi bir şekilde değerlendirebilir, anlayabilirsiniz. Bu faiz ve enflasyon cenderesine sıkıştırılmış olan insanımız, bireysel krediler yoluyla yaşamını sürdürmek zorunda bırakılmaktadır. Bireysel kredi ve kart borcu olanların toplam borç miktarı bir trilyon lira sınırını aşmış bulunmaktadır. Bireysel kredi ve kart borcu olanların sayısı otuz beş milyonu aşmaktadır. Bunların içinde ihtiyaç kredisi borcu olanların sayısı yirmi sekiz milyonu bulmaktadır. Ve toplam borçları da sadece ihtiyaç kredisi olmak üzere dört yüz altmış yedi milyar lirayı geçmektedir. Sadece bu iki örnek bile durumun vahametini ortaya koyma bakımından son derece önemlidir.
Türk lirasının reel değeri ölçülmeye başladığı yıldan bu yana iki bin bir krizini de geride bırakarak en düşük seviyesini görmüş bulunmaktadır. Kişi başına düşen milli gelir, Dünya Savaşı yani İkinci Dünya Savaşı ve gördüğümüz dört darbe dönemi de dahil hiçbir zaman görülmedik şekilde yedi yıl arka arkaya düşüş göstermiştir. Bu ölçümde Türkiye üçüncü dünya ülkeleri arasına hızla girmektedir. İş dünyası bu belirsizlik ortamında özellikle iş dünyasının yüzde yetmiş yedi artı yüzde on sekiz olmak üzere yüzde doksan beşi geleceğe yönelik bir plan yapamamakta, geleceğe yönelik bir takım tahminlerde bulunmakta zorlanmaktadır. Ülkemizdeki manzara maalesef böyledir. Evet, bu manzaraya göre Türkiye kelimenin tam anlamıyla kara kışı yaşamaktadır. Ve halk deyimiyle söyleyeyim, kara kışa aşık olmak varken kara kışı böylesine yaşamak herhalde düşündürücü olsa gerek. Kışın en sert günlerini yaşamakta olan milletimiz karşılaşmış olduğu bu problemleri belirli bir düzeyde yine atlatmış olacaktır. Evet, az önce de ifade ettiğim gibi ülkemizin dört bir yanında yağışlar vardır, kar şeklinde veya başka şekillerde, ama bu aynı zamanda bizim önümüzdeki dönemde refah seviyemizin oluşmasında gösterge olacak, topraklarımıza da bereket kaynağı olmaktadır. Biz buna hamd ediyoruz. Ancak kar bereketiyle su kaynaklarımızı ve tarlalarımızı canlandırırken vatandaşlarımızı kara karada düşündürmektedir. Başta elektrik ve doğal gaz, doğal gaza gelen fahiş zamlar, zemheri ayını geçirdiğimiz bu günlerde vatandaşlarımızı gerçekten zor durumda bırakmaktadır. Bunun yanında sayaçlar okunurken yapılan hileler ise vatandaşımızı bir kez daha başka açıdan mağdur etmektedir. Bu konuda gelen yoğun şikayetlere siyasi parti olarak da e, muhatap olmaktayız. İlgili bakan bu fatura uygulamasının bir yıl süreyle deneme mahiyetinde uygulanacağını da söyleyebilmektedir. Sayın Genel Başkanımızın deyimine ifade edeyim. Allah akıl fikir versin.
Zaten sadece bir ayda elektrik ve doğalgaz faturalarında iki kat artış yaşandı. Asgari ücretli ve memura yapılan zamlar ise daha şimdiden faturaların karşısında büyük ölçüde eriyip gitti. Bütün bunlar yaşanırken bir başka tablo daha var. O da özellikle yurt dışındaki durum veya o durumun bizim yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza yansıma şekli. Avrupa ülkelerinden gelen emekliler birkaç aylık emekli ikramiyesiyle Uludağ'ın, Erciyes'in, Palandöken'in tadını çıkarıp ülkemizin beyaz örtüsü üzerinde keyifle kışı yaşarken bizim emeklilerimiz doğalgaz faturası ödememek için evlerinde battaniyelerin altında ay sonunu, bu kara kışı çıkarmaya çalışıyorlar. Aileler elektrik faturasında tasarruf etmek için kendilerince bir takım tedbirler geliştirmektedirler. Lamba yakmamayı tercih etmektedirler. İktidarda kaldığında, iktidara geldiğinde halkla bütünleşmek için parti kadrolarındaki insanları lojmanlardan çıkarıp mahallelere göndermişti. Kendisi de Keçiören'de bir apartman dairesinde oturmayı tercih etmişti. Aslında Sayın Cumhurbaşkanı en doğru olanı yapmıştı. Ancak uzun zamandır izole bir yaşam sürmesi nedeniyle olsa gerek faturalardan ve hayat pahalılığından yeteri kadar haberdar olamıyor veya haberdar edilmiyor gibi görünmektedir. Daha değişik bir ifade söyleyelim. Günü tek bir öğün ile geçiren üniversite öğrencileri vardır. Beslenme çantasında sadece kuru ekmek taşıyan ilkokul öğrencileri vardır. Çoğu evladımız sabah kahvaltısını yapmadan okula gidip ders sıralarında oturmak mecburiyetinde kalmaktadır. Ekonominin yarattığı psikolojik sarsıntılar bırakın emeklileri ya da çalışanları on yaşındaki evlatlarımız tarafından bile artık çok ağır bir şekilde hissedilmektedir, hissedilmeye başlanmıştır. Tüm bunlar kendini dış dünyadan soyutlamış, adeta bir metaverse aleminde yaşayan hükümetin tedbirsizliklerinin, ölçüsüz harcamalarının sebep olduğu sonuçlardan başka bir şey değildir. Hani bir halk deyimi vardır. Ona benzeterek diyoruz ki, biz bu kışı elbette atlatacağız. Ama yediğimiz bu ayazı da milletimiz asla unutmayacaktır.
Değerli arkadaşlar, kıymetli basın mensupları, artık ülkemizde kısır tartışmaların, yersiz ve gereksiz gündemlerin son bulma zamanı çoktan gelmiştir. Bir haftadan beri, on günden beri yaşadığımız olaylar bunu açık bir şekilde göstermektedir. Algı üretmek için magaliz, magazin konularının bile en harar, hararetli başlık haline getirildiği bu sosyal ve siyasal iklimin son bulması gerekmektedir. İnsanımızın tek göz odada, televizyon ışığında, battaniyelerinin altında vakit geçirmek zorunda kaldığı, soğuk kış günlerinde sobasını yakamadığı, doğalgazını açamadığı, ısınamadığı ve karnını doyuramadığı bir odada biz ülkenin gündemi olarak ne tür konularda konuşuyoruz Allah aşkına? iki bin yirmi iki senesinde, iki bin yirmi iki Türkiye'sinde televizyon programlarına katılanların, köşe yazarlarının, siyasi parti kadrolarının ve halkımızın konuştuğu, tartıştığı konular gerçekten de bunlar mı olmalıydı? Bu tür gündemleri kim empoze ediyor da millet olarak başka şeyleri düşünemez hale getiriliyoruz? Bunu bu güzel ülkemize ve aziz milletimize yakıştıran biri varsa beri gelsin. İnsanımızın hayat standartlarını nasıl yükseltebiliriz? Bunu konuşmalıyız. Açlık ve yoksulluk sınırının altındaki milyonlarca insanımızın geçim derdini nasıl halledebiliriz? Bunu konuşmalıyız. yüzde on ikilerde seyreden işsizliği, yüzde otuzlara varan genç işsizlik sorununu nasıl çözebiliriz? Nasıl çözmeliyiz? Gençlerimize nasıl yeni iş alanları açabiliriz? İstihdamı ve üretimi nasıl arttırabiliriz? Oturup bunlar, bunları konuşmalıyız. Karla mücadele başta olmak üzere kurumlar arası koordinasyonu nasıl güçlü ve etkin hale getirebiliriz? Gündemimizin bunlar olması gerekmez mi? Enerji başta olmak üzere tüm alanlarda dışa bağımlılığımızı nasıl azaltabiliriz? Üretimdeki aksamaları ortadan kaldıracak tedbirleri nasıl geliştirebiliriz? Bunları dert edinip konuşan kaç kişi görebiliyoruz? Daha değişik bir tarzda da söyleyeyim, bir başka boyutunu yaşadığımız meselelerin, problemlerin gittikçe derinleşen bir toplumsal kutuplaşma ile karşı karşıyayız. Yine gittikçe derinleşen bir ahlaki yozlaşma ile karşı karşıyayız.
Bu toplumsal kutuplaşma ve ahlaki yozlaşmayı nasıl durdurabiliriz? Gelecek nesilleri bu tür yozlaşmalardan nasıl koruyabiliriz? Bunu günümüz nesilleri düşünmeyecek de daha sonraki nesiller mi düşünecek? Hep birlikte bu tür konulara bizim kafa yormamız gerekiyor. Bu bizim tarihi sorumluluğumuzdur da aynı zamanda. Saadet Partimizin öncelikleri ve gündemleri bunlardır arkadaşlar. O onu demiş, öteki şunu söylemiş, beriki böyle yapmış, diğeri de şunu yapmamış. Bırakalım artık Allah aşkına bu tür lüzumsuz konuları. Önceliğimiz milletimizin derdidir. Tercihimiz milletimizin derdine derman olma, olmaktır. Gündemimiz milletimizin problemlerini çözmeye odaklanmaktır. Evet, çözüm, saadet ve huzurlu bir gelecek Saadet Partisi ile gerçekleşecektir. Biz buna inanıyoruz ve bunun için gayret ediyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle basın toplantımızı teşrifinizden dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Ekranları başında bizleri takip eden kıymetli vatandaşlarımızı sevgi ve saygıyla bir defa daha selamlıyorum. Sağlık ve esenlik dolu hayırlı günler diliyorum. Teşekkür ediyorum.